Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Piece'in başarısı hakkında konuşacağız. Ben Mustafa.
Ben Yunus Emre.
Evet, biliyorsunuz ki One Piece'in başarısını her yerde, Instagram olsun, Twitter olsun, bütün sosyal medya mecralarında One Piece animesini illaki duymuşsunuzdur. Gerçekten One Piece başarılı bir anime. Herkese göre tabi değişir bu görüşler. İzleyenleri bilir, izlemeyenleri bile başarısına tanık oluyor her yerde. Çok başarı aldı One Piece bu konularda. Mangada olsun, animede, animasyonlarıyla gerçekten çılgın bir anime. Ben kendim One Piece'te Wano arkını bitirmiştik. Egghead arkına geçtim ben. Ama şu anda devam etmiyorum. Yunus, sen ne düşünüyorsun şu anda One Piece'in başarısı hakkında ya da gördüğün kadarıyla?
Ya bana göre şöyle bir şey demek isterim. Herkese göre bin bölümlük çok uzun falan diyorlar da hani bazılarına göre de hani altmış bölümden sonra bırakıyorlar ama bana göre başlanması bir bakımda gerekli. Söylüyorum. Hani çok güzel, hani izlediğinde bir sarıyor gidiyor. Bana göre One Piece izlenmesi gerek ve diyecek bir şeyim fazla yok gibi.
Sen mesela One Piece'te hangi arktasın?
Ben şu an Jaya arkını geçtim ve öbür arkına geçtim.
Evet, Skype arkı.
Skype'ye geçtim. Hani tepe, hani gökyüzü ark mıydı?
Evet, gökyüzü adası olarak geçiyor.
Ben şu an ona geçtim ve çok iyi sardı ve ben bu yani şu ana kadar hangi ark çok sevildiğini söylersiniz zaten. Ben Arabasta'da Jaya, hani öbür arklar çok güzel, hani öyle öbür. Yani bana göre çok epik sahneler olarak hani şu ana kadar yani Arabasta'da Jaya. Spoiler vermeden de zaten şey yapmak isterim.
Spoiler vermememiz lazım ki e, izleyenlerin çoğusu belki izlememiştir. Yani çünkü izleyen izlemeyen farkı çok var.
Buraya kadar çok hoşuma gidiyor. Zaten şu da var. Şey diyorlar, dandik ya da izlenmez. Hani çok böyle bir epik şeyleri yok. Çok hikaye bağlı değil gibisinden şeyler deniliyor.
Evet evet haklısın.
Ama bilmiyorum, şu anlık ben izlemediğim için olaya bir şey diyemem ama arkadaşım dediğine göre hani hoşum hani çok da bir etkisi var gibi görünüyor. Şu anlık ben başladığımda zaten izlediğimde de zaten anlayacağım bu tür şeyler ama ben bana göre filler'dan filler yani tabii filler izlenmez de bana kendim göre hani filler ben pek bir şey diyemem ama denmemesi gerekiyor. Çünkü hani zaten filler değil. Yine de izlenmesi gereken, yine de az çok da bilgi veriyor zaten. Hani One Piece izliyorsan zaten tam izleyeceksin mübarek. Filler'ı tam boş verme, hepsini izleyeceksin zaten. İzlenmezsin mübarek, o zaman niye izliyorsun? Yani bu da var. Ne diyebilirim kankam? Sence?
Çoğu insan tabii ki de filler etkenleri var biliyorsunuz. Her animede filler dediğimiz, yani gereksiz, izlemeseniz de olur tarzı bölümler. Bilip de izleyen var, bilmeyip de izleyenler var. Tabii sonradan öğrendiklerinde sonraki animelerin fillerlarını izlememeyi tercih ediyorlar. Ben mesela Naruto'nun ilk başında fillerlarını izlemiştim. Filler kavramını bilmiyorum. İşte o yüzden izlemiştim gerçi. One Piece'teki fillerları da izlemedim yani.
Kanka doksan sekiz tane filler var. Ben öyle biliyorum.
Yani evet, yanlışsa ekranda yazarız zaten. E, ekranda filler sayısını görürsünüz. Açıkçası ben izlerken gerçekten e, One Piece beni bayağı sürükledi. Ben e, bir senemi One Piece izlemeye harcadım. Tabii ki de şu an izleyebileceğiniz kolay yollar bulunuyor ki ben bunları bilmeden izledim. En favori arkım Marineford ark olarak geçiyor. O arkta gerçekten e, üniversitede izliyordum tabii ki de. Çok heyecanlandım, hani hype verici sahneler vardı. Spoiler vermiyorum şu anda. Yani izleyenler bilir bunu. Ark ve hani One Piece yükselmesinde yararı olan arklardan birisi. Gerçekten plan meme'ler olsun, fotoğraflar, videolar ama Marineford'dan sahneler var yani. Ya da karakter gelişimleri, yazılan karakterlerin orada şey olması, harmanlanması. Gerçekten Marineford bir dönüm noktasıydı One Piece için. Yunus, sana e, soru sormak istiyorum. Gelecekte bu başarıyı alt edebilecek bir anime var mıdır sence?
İlk, ilk, ilk önce şunu söylemek isterim e, kankam. Bana göre Naruto olsaydı mesela Naruto devam etseydi Naruto'da böyle bir şeydi, belki Naruto olabilirdi. Belki Naruto olabilirdi. Hani güzel bir ilk devam, devam etseler diyordum ben. Devam etseler Boruto falan çıkmayıp da daha çok Naruto'nun o haliyle o orta hani on sekiz yaş tarzı böyle bir e, devam etselerdi güzel bir hikaye çıkabilirdi. Ama olmadı. Ama gene de ne diyebilirim? Başka ne çıkabilir? Şu an aklıma gelmiyor. Hani sana göre ne gelebilir?
Yani ben şöyle düşünüyorum. One Piece gerçekten e, doksan dokuz yılından beri anime dünyasında ve gerçekten yıllardır da devam ediyor. Konuda One Piece'i geçebilecek bir anime gerçekten çok çok zor. One Piece gerçekten ta- anime tarihine bundan sonraki jenerasyonlar da One Piece'i bilecek, ne zaman biteceği belli değil. Tabii önümüzdeki yıllar biteceği iddia ediliyor. Eiichiro Oda'nın yorumları falan vesaire. Anime dünyasında çok büyük bir, herkesi hayranlıkla bırakan bir anime olarak anılacak. Hani bunun için mutluyum gerçekten. One Piece'i hani herkese öneriyorum. Guinness Dünya Rekorunda bile en uzun kitap olarak One Piece bu rekoru elde etti. Onu da şu an fotoğrafta gösteririm size. Ekranda karşınızda. Yavaştan konuyu bitirelim. Emre, son demek istediklerin varsa söyleyebilirsin.
Kankam demek istediğim eee, şunları söylemek isterim. One Piece bin bölümlük olsa da ama bin bölümlük olsa da gidişatı çok güzel. Ben hiçbir şu anlık ters tarafına ya da çok böyle bir aa bu nasıl olabilir, aa bu böyle nasıl olabilir, aa bu nasıl çıkabilir, aa bu nasıl... Yani bunu ben çok iyi anlayabiliyorum hani açık yani izlediğim kadarıyla. Hani çok böyle saçma sahneler gelmedi karşıma. Çok da hoş ve saran sahneler geldi. Yani izlemek istiyorum bin bölüm falan demenize gerek yok. İzleyin, başlayın, anlayacaksınız sonrasında. Zaten altmış bölümden sonra zaten şey gibi şey gibi kitap mesela derlersiniz ki ya hani on beşinci sayfadan sonra dersiniz ki ay sıktı izlemem demeyin. Devamı zaten çok sonrası zaten akacak. Başları zaten biraz sıkabilir. Olabilir. Mesela bazı animeler de öyle. Ondan sonrası devamı gelir. Merak etmeyin. Ama şunu da merak ediyorum arkadaşlardan. Herkesin en sevdiği arkı çok merak ettim. Hani, hani arkadaşım Marineford diyor. Benim aklıma şu an Jaya. Niye o One Luffy'nin bazı hareketleri çok böyle bir epik sahneleri hoşuma gittiği için Jaya diyorum mesela. Ama belki ileride sonrasında Marineford bile diyebilirim. Ondan dolayı şu anlık bakalım son mecraya. Ama şunu demek isterim. Ma- animesi mükemmel. Hem de mangası çok güzel. Çok güzel ilerleyeceğine eminim. Yine de bir başlamanızı tavsiye ederim. Hani yine bir başlayın. Küçük bir, bir birkaç bölüm başlayın. Anlayacaksınız sonrası.
Bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Tabi şu an bu ilk videomuz olduğu için amatörce şeyler olabilir ama sıkıntı değil. Gerçekten kendimizi geliştirmek istiyoruz. Ee, yorum konusunda gerçekten iddialarım var benim de. Kanal gittikçe güzelleşir umarım. Siz de beğenirsiniz içeriklerimizi. Farklı farklı içerikler üretmeye çalışacağız Yunus Emre ile. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.